Başladı mı şu an? Ha. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyun oynuyoruz. Ama fare olacağız. Evet. Şimdi diyeceksiniz burada nasıl bir fare olacağız? Tanıştırayım. Kaykaycı fare. Böyle çifte kombolo yapmak için Allah. Evet. Böyle çifte kombolo yapabilmek için böyle arda arda basabiliyorsunuz. Evet. Ve gidebiliyorsunuz. Peynir de alabiliyorsunuz ve finish, işte bu kadar. Yeah. İşte bu kadar basit. Ve basılı tutarak da uçabiliyorsunuz. Yeah. İşte sevdiğim kısım o. Basılı tutuyorsun, uçuyorsun. Efsane. Tüh ya, 25 puanın üzerine geçemedik. Ama olsun, çok güzel bir oyun. 3. levelde kalmıştım. Oradan devam edeyim. Yıldızları da almayı unutmayın. Su kız komplet et dedi. Ve burada bir sürü level var. Evet. Oh, baldak anam. İstediğin sayamayacağın kadar level var burada. Sayamayacağınız yani. İşte bu bebeğim, üçlü combo. Aa, dombik fare var. İşte bu bebeğim. Amcam kızı falan gelmiş. Level 5. Bakalım nasıl olacak. Tamam, zormuş. Tamam, öğrendim. Öğrendim, level 5 zormuş. Level 5 zormuş, özür dilerim. Diğer modlar da var. Tabi. Çok zor modlar hem de. Diğer modlar da çok zor. Buna böyle bakmayın.
Bu mod bayağı bir zor diye bakmayın. Benim salaklığım. Bir dakika. <coughs> Benim salaklığım. Bakmayın bu oyun moduna. Ben niye elimi sallıyorum? İşte bu benim. Come on. Oyunu sevdiyseniz aşağıdan hep. Ben sanki bu bölümü oynadım ya. Yok. Yok, oynamamış. Iy! Iy, sülük. Bu ne lan? Aa. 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 Tamam, öğrendim. <coughs> Oyun efsane. Ha şey. Slime'miş onlar ve bizi yavaşlatıyorlar. Neden? Çünkü puan kaybedelim. Bak. Mesela yukarı doğru sıçradık. Puan kaybettik. Şimdi bu yaz oynadığımız yeter. Şimdi Power şey neydi? Power basketbol yani dev basketbol toplarından kaçış. Böyle özellikler de var tabi. İşte bu. Aa. Evet. Bu şekilde oynayabiliyoruz. Şimdi banana. Ha, tamam bu bananayı giymeyin, o pahalıymış. Peki buradan karakter değiştirebiliyor muyuz? Bak hala onu şey yapamadım ben. Yok. Yok, bizim ana karakterimiz bu. Tamam. Senin ismine ben Faicik koydum. Hadi Faicik yaparız. Devam. Go. <coughs> Punchlar neden ya? Ama çok güzel oyun değil mi? Bence güzel. İşte bu. Skis, come on. İşte bu bebeğim. Shumbur Box Sponking. Merak ettim, merak ettim. Oh. Oh. Aa, hayır peynir. Hayır. O geride kalan peyniri almam lazım. Hayır. Hayır peynir. Bu karakterin özelliği çok fazla peynir yiyebilme olması. Yani peyniri o kadar çok seviyor ki tek hamlede yiyor. Şu an sinirimden burnumu kaşıyorum ama siz görmüyorsunuz. He, peynirle artı 5 veriyor sana. Evet. Evet. Şöyle bir bilgi. Peynirler artı 5 veriyor. Bu nasıl bir bilgi yarayacak sizin işinize bilmem ama önemli de. Oo, yan yan gitti. Hayır. En baştan. Hiçbir peynir kaçmayacak. Kaçan peynirlerin ta... Şaka, öyle bir şey demiyorum. Peynirler nimet. Nimet onlar. Ama fare bizim faremiz neden bu kadar güçsüz? Evet. Bu oyunun adını açıklamada koyacağım. Gerçekten koyacağım. Sizin de oynamanız lazım. Belki siz oyunu indirdiğinizde sevmiyor olabilirsiniz, sevmez olabilirsiniz ama ben çok sevdim. Neden şarjım sürekli çıkıyor? Bu arada basılı tutarak sıçramayı unutmayın. Yay, işte bu. Bebek öyle uzanmış ha, ne var ya ben de yaparım diyor. Box Stomping.
Oo. Ersin Çelbi. Diablo Çelbi. 44 skor yaptık. Nasıl yani? Oha. Aa. Bu kadar mı? Hani bu kadarcık mıydı? Aa. Aa. Para istiyor. Atla. Alsın, yine de güzel oyun. Sizin yeterli bankeniz varsa. Bakın şimdi. Elbi Çelbi. Allah. Yani güzel oyundu. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun be. Vay be. Lan ilk indirdiğim an ne kadar sevmiştim. Yazıklar olsun be. Lan bunlar premium mu? Daha 28 tane şey var. Banana da olsun, yine de çok güzel oyun. Ben bunun videosu devam etmeye çekeceğim. Çekmeye devam edeceğim.
Çok güzel oyun. Oyun çok güzel ama diye 60 level ne de premiumlu. Oyunun yapımcısı, buradan sana sesleniyorum. Bu oyunu premiumsuz yap. Yoksa seni bulurum. Yani yapamıyorsan da bir onu bul yap. Yoksa seni bulurum. Oyun çok güzel. Vallahi oyun çok güzel. Yanlışlıkla levele girdik. Tamam, o zaman yaparız. Oo. Wow. Wow. Tam da 5. bölüme girmiş. Ama olsun, Power Stars da var. Onu da oynarız. Hatta son bir kez ölene kadar oynayacağım. Öldüm. Son bir kez daha. Bir dakika, bu olmadı, bu olmadı. Dakikanın kaç olduğuna bakıyordum. Son bir kez. Bu son bir kez oynayışım. Tamam, neyse. Oynadık oynayacak kadar. Evet arkadaşlar. Dakika 14 olmuş. Şu şey beni çok sinir etti. Acaba bir dakika ya. Acaba şöyle bir şey mi yapsam? Bir dakika. Lan kaydı kapatmayı unuttum. Görüşürüz. Ben saçma.